أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال صيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت وبأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش المكين مطاع ثم أمين ما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يقتسم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. 81 Tekvir Suresi Kur'an-ı Kerim'in 81. suresi olup 29 ayettir. 139 kelime, 533 harften ibarettir. Mekki surelerden olup Mesed suresinden sonra nazil olmuştur. Adını ilk ayetinde geçen kuvvirat, dürülmek kelimesinden almıştır. Kavvirat mazi meçhul kalıbında bir kelimedir. Surenin ilk ayetinde ayetin güneşin dürülmesinden bahsedildiği için bu adı almıştır. Üslubundan Mekke döneminin ilk zamanlarında nazil olduğu anlaşılmaktadır. Bismi adıyla, Allah'ın adıyla, Rahman-ı Rahman, Rahim-i Rahim. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman Rahim Allah'ın adıyla. İza zaman şemsu güneş kuvviret dürüldüğü, güneş dürüldüğü zaman ve izâ ve zaman nücumu yıldızlar nücumun unkedarat Kararıp döküldüğü, yıldızlar kararıp döküldüğü zaman. Ve izel cibalu ve iza ne zaman el cibalu dağlar suyyiret yürütüldüğü ve dağlar yürütüldüğü zaman. Ve iza zaman işaru develer uttilet başıboş bırakıldığı ve develer başıboş bırakıldığı zaman. Ve iza zaman vuhuşu vahşi hayvanlar huşiret bir araya toplatıldığı ve vahşi hayvanlar bir araya toplatıldığı zaman. Ve iza zaman biharu denizler sücciret kaynatıldığı ve denizler kaynatıldığı zaman. Ve iza zaman nüfusu nefisler zuvvicet çiftleştirildiği ve nefisler çiftleştirildiği zaman. Ve iza zaman mev'udetu bir kız çocuğu kız çocuğuna suilet sorulduğu ve kız çocuğuna sorulduğu zaman. Bi eyyi hangi zembin günahla kutilet öldürüldüğü, hangi günahla öldürüldüğü. Ve izâ ne zaman ve izâ ve zaman suhufu sayfalar nuşiret dağıtıldığı ve sayfalar dağıtıldığı zaman. Ve izâ zaman semâ'u gök kuşitet sıyrılıp açıldığı ve gök sıyrılıp açıldığı zaman. Ve izâ zaman cehimu cehennem su'iret alevlendirildiği ve cehennem alevlendirildiği zaman. Ve izâ zaman cennetü cennet uzlifet yakınlaştırıldığı, cennet yaklaştırıldığı zaman. Alimet bilir nefsun her nefis ma ne uhdiret hazırlayıp getirdiğini, her nefis ne hazırlayıp getirdiğini bilir. Yukarıdaki ayetlerle kıyamet olayıyla ilgili bir takım safhalara değindi ve bu anlamda 12 kadar belge sıralandı. Ahiret gününde her kişinin önceden o ikinci hayatı için neler hazırladığına ve neler önünde gönderdiğini çok iyi görüp anlayacağı haber verildi. Fela uqsimu, yemin olsun bil hunnasi, geri kalıp gizlenenlere, yemin olsun geri kalıp gizlenenlere. El cevari akıp giden el kunnesi tüm gezegenlere, akıp giden tüm gezegenlere. Vel leyli geceye iza başladığı zaman asa kararmaya ve gece kararmaya başladığı ve kararmaya başladığı zaman geceye. Ve subhu sabaha iza zaman başladığı zaman teneffese soluk almaya ve soluk almaya başladığı zaman sabaha. İnnehu gerçekten o lekavlu sözüdür Resulün bir elçinin kerimin değerli.
Gerçekten o değerli bir elçinin sözüdür. Zi sahibidir kuvvetin kuvvet. Ende katında zi sahibi arşı arşın mekinin yücedir. Kuvvet sahibi arşın sahibi kuvvet sahibidir. Arşın sahibi katında yücedir. Muta'in itaat edilir. Thümme sonra, themme sonra eminin emindir. İtaat edilir sonra emindir. Vama değildir sahibukum arkadaşınız bir mecnunun deli değildir. Ve arkadaşınız deli değildir. Velakad and olsun ra'ahu onu gördü bil ufuki ufukta el mubin apaçık. And olsun peygamber onu gördü apaçık ufukta. Vama değildir huve o ala hakkında gaybi gaybı bir denin suçlanacak ve gayb hakkında suçlanacak o değildir. Vama değildir huve o bi kavlin sözü şeytanın recimin kovulmuş şeytanın ve o kovulmuş şeytanın sözü değildir. Fe eyne nereye tezhebune gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? İnne öyle ki huve o illa ancak zikrun bir hatırlamadır, hatırlatmadır lil alemine alemler için. Öyle ki ancak o ancak alemler için bir hatırlatmadır. Limen kimseler için şa edilen minkum sizden en yaktesime doğru yolu tutmayı, sizden doğru yolu tutmayı dileyen kimseler için. Vama ve değilsiniz teşaune hiçbir şey illa ancak en yeşâ'u dilemedikçe. Allahu Allah. Rabbu Rabbi olan alemin alemlerin Rabbi olan. Ve ancak alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe hiçbir şey dileyemezsiniz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.